Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şu kadar 10 tane kart açacağız. Şu perdesi rahatsız da. Buraya kim perde takar ki, neyse. Cam zaten düzgün arkadaşlar. Size camı göstereyim mi? Hayır hayır ya. Ben size ilkinden başlayalım. Brawl Stars'la başlayacağım. Bir saniye. Hayır, ben bu kartla başlamayacaktım. Neredeydi? Bir tane kart vardı. Evet. Bomba seri. Açıyoruz. Biraz kötü açtık. Onlar tek karttı değil mi? Ya ikili kartlar maç kartlarındaydı. Size şöyle göstereyim bir saniye. Ha. Bomba seri. Hayır arkadaşlar. Hayatımda ilk kez alıyorum orada. Ben şunu açacağım. Nerede? Ha doğru, bunlar gözükmüyordu. Ben ilk açacağım. Üstüne çizmiştim. Ne o? Ha. İlk açacağım arkadaşlar, bu şöyle üstüne çizdim. Hadi açalım. Biraz zor açıyoruz ya. Oh. Ablam da açalım. Aynen arkadaşlar. Ya bir tanesi çıktı da bir tanesi en kötüsü çıktı. Şöyle kestim arkadaşlar bir saniye. Fuga. Bu Ronaldo mu lan? Arkadaşlar Ronaldo çıktı. Arkadaşlar Ronaldo çıktı. Oğlum Ronaldo çıktı. Ronaldo çıktı arkadaşlar. Diğer kartımdan da Luis Figo çıktı. Ama Ronaldo'ya bayılıyorum. Ben bunu dolabıma asacağım okulda. Zaten hepsini okula götüreceğim. Şu Ronaldo'yu dolabıma koyacağım ya da asacağım arkadaşlar. Açması biraz zor. Kusura bakmayın. Göstereyim. Kusura bakmayın, yere düştü. Bakın bundan ne çıkacak. Şöyle. Lan.
Her neyse arkadaşlar. <laughs> Buyurun şu. Ama bayağı bir iyi kartlar çıkıyor. Koro. Bakın. Ay ben bunları buraya koyacaktım. Sıradaki kartımız maçla ilgili değil arkadaşlar. Şurada ben hep mavileri açtım ya. Hayır ya. Bir saniye. Evet. Evet. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunları yırtıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir daha bakın. En yakın. Yüzde bak yırttım ya. Ben şu turuncuları açmak istiyorum. Çünkü bunlar benim dikkatimi bir çekti. Bunu bantlamışlar. Bakın şurasında bant var arkadaşlar bunun. Şöyle bant var. Ay bantı koparttık. Telefon. Ay sonra atarım şuraya koyayım. Atmayacağım kendimle atar. Çıkmıyor. Çıktı. Ha, bunlar tek kartmış. Ronaldo arkadaşlar. Yine Ronaldo. Bakın inanmıyorsunuz. Şöyle bakın. Ronaldo çıktı. İki tane Ronaldo çıkarttım da ben bunları okula götürmüyorum, vazgeçtim. Şu Brawl Stars'ları ve maçları falan hepsini şey yapacağım. Bakayım. Şu da şu işte. Gördüğünüz şu adam arkadaşlar. <laughs> Her neyse. Bazıları İngilizce yazıyor. O yüzden okuyamıyorum. Kusura bakmayın. İngilizce benim hiç iyi değil. İngilizce de Ay Ronaldo diye sevinmiştim ya. Orada arkadaşlar amacımız, yani benim amacım 10 tane Ronaldo çıkartmak. Şu an 2 tane çıkarttım bile. Ronaldo kartlarını şuraya şöyle koyuyorum. Balık. Mesela. Ya ben bu harfi de arkadaşlar şu harfi bilenleriniz var mı? Bu harfi sadece büyükler biliyor. Ben daha bilmiyorum o harfi.
Her neyse. Uuu, var ya şeymiş o. Evet arkadaşlar bakın şu kart. Var, şu ikisi çıktı. Şuna bakın. Bir de şuna bakın. Tabloları şöyle koyuyorum ayrı bir yere. Sıra yine şey iki tane bulduk. Ama kartlarım az, az, az kaldı. Kesin 10 tane bulamayacağız da birkaç tane bulabiliriz bence. Lan çıksana. Çıkarken hele bir yırtım. Bir yırtım ben. Her neyse arkadaşlar. Sensin. Sır ve çok. Hangisi gördüğünüz gibi. Şu kart kaç yıldız var? 5 yıldızlı. Şöyle. Bir gibi. Her sıradaki. Barcelona ay hay. Ha, bir saniye, bu adını adları şurada yazıyormuş arkadaşlar. Ahmet Can Kaplan. Barcelona hayı kaç yıldız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yıldız var gördüğünüz gibi. Şöyle. Arkadaşlar Ronaldo çıkartamayacağız galiba. 10 tane Ronaldo çıkartamadım ama 2 tane çıkarttım bakın. Bu Ronaldo mu? Evet. Bakın arkadaşlar şu ikisi Ronaldo. Zaten Ronaldo'nun kim olduğunu bilmeyen yoktur. Benim arkadaşım, benim okuldaki arkadaşlarım ve ben hep su. Herkes su arkadaşlar. Çünkü Ronaldo. Aslında ben Fenerbahçeliyim. Galatasaraylı değilim. Fenerbahçe, Fener, Beşiktaş, Türkiye. Zaten Fenerbahçe, ay Fener, Fenerbahçe'nin kısaltılmışı arkadaşlar. Kartlarımı az kalsın bu ya. Bir saniye ya. Nerede şey? Şey nerede? Bir tane kartı var. Ha. Barcelona Beyaz 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar şurada ikisi, şurada kaç yıldızlı? Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada 6 yıldızlı, şurada 5 yıldızlı bakın. Bakın.
Ay bu kim? Ya bu niye hep aynı kartlar çıkıyor? Arkadaşlar bu da şey. Bakın. Arkadaşlar burada da 5 yıldızlı. Burada da 5 yıldızlı. Ya niye hep aynı kartlar çıkıyor ya? Biraz şu iki tane Brawl Stars kartım kaldı. Onları da açacağım. Alabat varmış. Neredeyse. Umurumda bile değil. Ye, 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 ye. Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlara yazın be. Ben artık bu şansın anasına şey yapacağım. Yani 3 tane bundan oldu. Bundan da 3 tane oldu. Ya bakın yine aynısı. Yine aynı kartlar. Abla şanssız vermiş. Gördüğünüz gibi. Ya yeter artık ya. Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo sadece 2 tane çıkartabildik. Peki siz Galatasaraylı mısınız? Fenerbahçeli misiniz? Yoksa Beşiktaşlı mısınız? Yoksa şey misiniz? Adı neydi ya? Adı neydi bu? Türkiye. Ay! Boşver.
Ablacığım ödevine geçer misin?
Abla videodayım.
Yapacağım bir şey yok.
Ben şimdi geliyorum, o videoyu ben sana soracağım biraz daha.
Anne ben bu videoyu yayınlayacak orada. Hoca müziği. Luna Panda. Son bir kartımız kaldı arkadaşlar. Bir sürü de pislik doldu, bir sürü de kart doldu.
Şahin. Kurban olayım, bu kuşa ne bakıyorsunuz ne görüyorsunuz. Alıyorsunuz ama bakmıyorsunuz hayvana. Hayvanın suyu yok. Yemi yok. Yazık günah ya. Bunun günaha sokuyor. Günaha girmekten başka bir şeyimiz yok. Hayvanın günahına giriyorsunuz ya.
Arkadaşlar siz ona bakmayın. Ben böyle şansım ta.
Hayvanın ne yemi var, ne suyu var, ne
Bakın arkadaşlar, bakmayın ya da aynısı çünkü. Her neyse arkadaşlar, videodan sonra umarım eğlenmişsinizdir. Like atar mısınız? Abone olur musunuz? Lütfen hadi görüşürüz.